House of the Dragon, geçtiğimiz hafta başarılı bir başlangıç yaparak Game of Thrones'un kalbimizde açtığı derin yaraya bir nebze de olsa teselli olabilmişti. İlk bölümde kim kimdir, Targaryen tarihi nereden başladı gibi soruların cevabını almıştık. Dizide neler olduğunu ayrıntılı bir şekilde bakmak isterseniz birinci bölüm incelemesine karttan ulaşabilirsiniz.
When you look at the dragons, what do you see?
I suppose I see us.
Kısaca hatırlarsak birinci bölüm sonunda Kral Viserys, tek varisi olan kızı Rhaenyra'yı herkesin önünde resmi varisi ilan ederek bu şekilde bir sonraki hükümdarın kim olacağını duyurmuştu. Tabii böyle bir adım atarak veraset sorunu çözüme kavuştu gibi görünmüştü. Ancak bu hafta yayınlanan ikinci bölümde bu sorunun tamamıyla ortadan kalktığını göremedik maalesef. Çünkü küçük konsey kralın birden çok varisi olmasını istediği için kadın bir hükümdarla o çok benimsedikleri geleneklerinin bozulmaması adına hem de kralın gücünü arttıracak bir evlilik yapması görüşündeydi. Bu konuya şimdi değinmeyeceğim. Videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Çünkü ilk önce jenerikten biraz bahsetmek istiyorum. Birinci bölümde kendisiyle karşılaşamamıştık ve Game of Thrones'unkine mi benzeyecek yoksa daha farklı bir şekilde mi karşımıza çıkacak diye haliyle oldukça merak ettik. Ancak bu bölümde sonunda görebildik. Jenerik daha önceden aşina olduğumuz Game of Thrones'un o efsaneleşen jenerik müziğiyle bizi karşıladı. Ayrıca yine aynı teknikle oluşturulmuş. Jenerikte yol boyunca ilerleyen bir kan şelalesi görüyoruz. Yol boyunca dönen çarklardan geçiyordu. Bu çarklarda taş sembolleri vardı. Kimisi kanla dolup batıyordu, kimisi de batmadan kalıyordu. Bu da demek oluyor ki her batan taş sembolü şimdiye kadar hüküm sürmüş eski kralları ve kraliçeleri simgeliyor. Hatta buradaki sahnede kan birden çok yola ayrılıyordu. Büyük ihtimalle buradaki çarklar Kral 1. Jaehaerys ve eşi Kraliçe Alicent ile birlikte soylarını temsil ediyor. Buradaki sembolün ise Rhaenyra'yı temsil ettiği çok belli. Hatırlarsak birinci bölümde Daemon Rhaenyra'ya üstünde bu sembolün olduğu bir kolye vermişti. Rhaenyra'nın çarkı batmıyordu. Bu da taht mücadelesini bırakmayacağını gösteriyor. Jeneriğin sonunda ise Targaryenların aile bağlarını temsil eden kan ejderha ateşiyle buluşuyordu. Tüm bu çarkların ve kanın yol aldığı taştan şehir ise Viserys'in yaptığı makete benziyor. Targaryenların Westeros'a gelmeden önce yaşadıkları yer olan eski Valyria'ya. Bu şehir Targaryenların köklerini temsil ettiği için jenerikte de yer verilmiş.
The glory of old Valyria will never be seen again.
Şimdi ikinci bölümde neler olduğuna gelelim. Bölümün ilk sahnesi bizi kötü bir manzara ile karşılamıştı ve burada yaşanan olay küçük konseyi de meşgul etmişti. Corlys Velaryon kendi sancağını da taşıyan 4 geminin kayıp olduğunu, bu yüzden basamak taşını ele geçirip tüm bunlara neden olan yengeç besleyeni cezalandırmak istediğini dile getirmişti. Peki kim bu yengeç besleyen ve basamak taşında yaşanan olay ne? Basamak taşı Dorne ile Essos'un ihtilaflı toprakları arasında kalan bir kayalık ada zinciri ve korsanlarla haydutların meskeni haline gelmiş. Haliyle buradan geçen ticaret gemileri de bu haydutların saldırısına uğruyorlar. Yengeç besleyen ise 10 yıl önce 3 kız krallığı olarak bilinen Triarşi, yani Louis, Mayer ve Tyrosh özgür şehirleri Volantis ile birlikte savaşmak için kurdukları ittifakın savaşı kazanmaları sonucu Volantis'in ihtilaflı topraklardan çekilmesiyle esir korsanlara yaptığı işkencelerle yengeç besleyen lakabını alan, basamak taşını komut ettiği Birleşik Ordu filosuyla ele geçiren Mayırlı Prens Amiral Craghas Drahar'dır. Yengeç besleyen ve Triarşi ticaret gemilerinden yüksek meblağda geçiş ücreti aldığı için Corlys Velaryon bundan etkileniyordu. Bu yüzden küçük konseyde bunu dile getirdi. Ancak Kral Viserys ise barışçıl bir yol izlemek adına özgür şehirle savaşa girmek istemediğinden olayı Pentos ve Volantis'e gönderdiği elçilerle çözmek istiyordu. Küçük konseyde tartışılan bir diğer konu da Kral Viserys, kral muhafızlarının Lord Kumandanı Sir Ryam Redwyne'in hayatını kaybettiğini duyurmasıydı. Bunun olacağını önceden biliyorduk çünkü birinci bölüm incelemesinde bahsetmiştim. Ryam Redwyne'in yerine biri atanması gerekiyordu ve bu kişi tabii ki Rhaenyra'nın tavsiyesiyle Criston Cole olmuştu. Bu beklediğimiz bir olaydı zaten.
I choose Sir Criston Cole.
Diğer taraftan bir kez daha veraset konusu Corlys Velaryon ve eşi Rhaenys Targaryen tarafından açılmıştı. Kral Viserys'in daha çok güç kazanması için ve Rhaenyra'nın tek varisi olarak ilan edilmesini de kabul edemediklerinden iki eski Valyria hanedanı olan Velaryon ve Targaryenların güçlerini birleştirme önerisinde bulunmuşlardı. Ve bunu yapmak için de Kral Viserys'in 12 yaşındaki kızları Laena Velaryon'la evlenmesini dile getirmişlerdi. Bu kabul edilebilir bir durum asla değil. Bize yanlış gelen bu durumu Targaryenlar normal karşılıyorlar ve tarihleri boyunca yaptıkları ensest evliliklerle biliniyorlar. Hepimizin gördüğü gibi bunlardan bir tanesi de Corlys ve Rhaenys'in kızları Laena ile Viserys'i evlendirme isteğiydi. Kral Viserys bu durumu Kral Eli Otto Hightower ve Büyük Üstad Melos ile de görüşmüştü. Melos'un görüşü olumlu yöndeyken Otto bu duruma karşı gelmişti. Neyse ki Viserys de kitapta da anlatıldığı gibi Corlys ve Rhaenys'in bu teklifini geri çevirmişti.
Rhaenys ise Rhaenyra'ya babasının evlenmesi gerektiğini ve her ne kadar varis ilan edilirse edilsin, kadın olduğu için onun hükümdarlığını kimsenin kabul etmeyeceğini söylemişti. Rhaenys'in Rhaenyra'ya bunları söylemesi çok doğal. Çünkü geçmişte sırf kadın olduğu için onu değil de Viserys'i seçtiklerinden bir adaletsizliğe uğramış ve kendi yaşadığı bu deneyimi Rhaenyra'ya anlatarak bir yandan olacaklara karşı hazırlıklı olması imasında bulunuyor. Ancak diğer yandan Rhaenyra'nın bu durumunu da kabullenemiyor tabii ki.
When I'm queen, I will create a new order.
Oh, I wish that could be, Rhaenyra.
Tüm bunlar olurken birinci bölüm sonunda Ejderha Kayası'na giden Daemon ne yapıyor peki? Ejderha Kayası'na götürdüğü sevgilisi Mysaria'nın hamile olduğunu iddia ettiği ve yakında onunla evleneceğini duyuran bir mektup Viserys'e gönderiyor. Bunun yanında bir de ejderha yumurtasını çalıyor. Targaryen geleneklerine göre doğan çocukların beşiğine bir ejderha yumurtası bırakılırmış. Daemon da Kral Viserys'in ölen oğlu Baelon'un beşiğine koyduğu Dreamfire'ın yumurtasını çalmış. Haliyle Viserys bu duruma çok sinirlenmişti ve bizzat kendisi gidip yumurtayı alacağını söylemişti. Ancak Otto bunun tehlikeli olacağını dile getirmişti. Çünkü Daemon Ejderha Kayası'nda yalnız değil, onu destekleyen altın peleriniler de onunla birlikte. Bu yüzden Otto kendisi de dahil Criston Cole'un da bulunduğu küçük bir birlikle Ejderha Kayası'na gitmişti. Daemon burada onun için Craxus ile güzel bir karşılama hazırlamıştı. Bir ejderhanın karşısında Otto'nun pek şansı olduğunu söylemek mümkün değil açıkçası. Neyse ki Syrax ile gelen Rhaenyra amcasından yumurtayı alabilmişti. Daemon ne kadar hiddetli biri olsa da Rhaenyra'ya karşı bu hiddetinden bir eser kalmamıştı. Ancak tüm bu çekişmelerin arasında Mysaria da kalmıştı. Hayatı köle tacirleriyle geçmiş. Şimdi Daemon'un yanında kendini özgür hissederken, kendisinin hamile olduğu yalanını Daemon ortaya atarak iki kardeş arasındaki çekişmenin bir parçası oldu ve bu durumdan kendisi de çok rahatsız. Eğer kitapta geçtiği gibi dizide de işlenirse Mysaria'yı mutlu günler beklemiyor. Bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Kral Viserys, Laena Velaryon'un evlenme konusunu Lord Strong ile görüşmüştü ve ondan Corlys'in deniz filosunun neredeyse tamamına sahip olduğunu, basamak taşına çıkacak bir savaşta Corlys'in büyük desteğini göreceği için onu karşısına almamasını, kızı Laena ile evlenmesi tavsiyesini almıştı.
What if I was to reject Lord Corlys' proposal?
He would not be like to take it well.
Bu evlenme konusunu Rhaenyra'yla da görüşmüştü ve onun desteğini almıştı. Ancak küçük konseyde evleneceği kişinin Alicent Hightower olduğunu ilan edince bu durum ne Corlys'in ne de Rhaenyra'nın hoşuna gitmemişti tabii ki de.
Her ne kadar Alicent Rhaenyra'nın en yakın arkadaşı olsa da böyle bir durumla karşı karşıya gelmeleri Rhaenyra'yı Corlys'in arkasından salonu terk ettirecek kadar üzdüğü de apaçık ortada. Şimdiden böyle gerginlikler yaşanıyorsa ileride daha büyük çekişmelere şahit olacağımız belli. Aslında Rhaenyra'nın şimdiden böyle bir tepki vermesine şaşırdım. Çünkü kitapta başlarda bu evlilikten mutlu olduğunu yazıyor. Sonradan olayların çıkmaza girmesiyle o büyük ejderhaların dansı denen olay yaşanıyor. Bunlarla zamanla karşılaşacağız elbette. Ve ikinci bölümün son sahnesinde Corlys'in akıntı taşında Daemon'la konuşurken görüyoruz. Corlys ailesinin soyunun tıpkı Targaryenlar gibi eski Valyria'ya dayandığından tüm bu deniz filosuna sahip olabilmek için geçmişte ne mücadeleler verdiğinden bahsetmişti. Ailesinin akıntı taşına sahip olabilmek için verdiği emeğin boşa gitmesinden korkuyordu. Çünkü Viserys donanmasını basamak taşına yollamasına izin vermemişti ve orada küçük gibi görünen aslında büyük bir sorun vardı. Bunları Daemon'la konuşmasındaki amaç ona kendisini yakın görmesiydi. Çünkü Corlys de akıntı taşı tahtına kendi çabasıyla çıkmış ve ikinci planda kalanlar olarak aynı kaderi paylaşıyorlar. Bu yüzden basamak taşında çıkacak bir savaşta elde ettiği zaferle Daemon'ın adından söz ettirebileceğini ona söylemişti. Kitaba göre de olaylar aynı bu şekilde gerçekleşiyor. Üçüncü bölüm fragmanında da gördüğümüz gibi Daemon bir savaşın içinde. O savaş basamak taşına çıkacak olan savaş olabilme ihtimali oldukça yüksek. O yüzden bu konu hakkında fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Üçüncü bölüm incelemesinde daha ayrıntılı bir şekilde değiniriz.
We are the realm's second sons, Daemon. Our worth is not given.
İkinci bölümde yaşanan en büyük olay Viserys'in Alicent'la evleneceğini duyurması oldu. Zaten bunun yaşanmasını bekliyorduk. Üçüncü bölüm fragmanına göre basamak taşında savaş çıkacak gibi duruyor. Bakalım daha ne gibi olaylarla karşılaşacağız. Bu bölüm hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Üçüncü bölüm incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.